Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kat oynayacağız. Aa! Ya oğlum ben niye böyle oluyorum ya? Ya yeter ya. Za. Bugün kat oynayacağız arkadaşlar. Katta ne yapacağız? on bin kill yapacağız. Bir, birkaç gün kat gelecek arkadaşlar. Ya kör ya, vuramadım. Ya nasıl oğlum ki? Yürü git. Aa lan. Yuh. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Değil lan. Ton on beş kilo almış. Neyse öldü. Müzik açmak istemiyorum. Şimdi telef melef atarlar. Şu tavana biraz atayım da şimdi. Ya abi nasıl vuruyor ya? Nooblaşmışım daha. Dün güzel oynuyor. Çüş yek. Abi bununla nokta atışı var. Bunu nasıl alıyoruz arkadaşlar? Chat'te şeye yazın, yorumlara yazın. Bu ne ya? Abi burada bu var. Hmm. Nokta atışı nasıl alınıyor? Ben de istiyorum. Ya da nasıl alındığını söylemeyeceksiniz. Lütfen bana verin birkaç güne. Şuna nokta atışı yapmak istiyorum. Yani adam atıyor. Vuruyor. Anlamıyorum. Ben serverda gireceğim. Ne kardeşim? Arkadaşlar daha çok kat gelirli gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Şu beyefendi kaç level? Lütfen bana şu şu. Kaç level kaç? Oy. O, o kaç level o? Boşalttık bir tanesini. Aa, arkacı. Gel gel. Ya oğlum ne geliyorsun? Bak burada. Aa buradaymış. Aa buradaymış. Şunu oğlum siz niye buradasınız? Ya gitsenize siz. Allah'ım yarabbim. Müzikte daha iyi oynuyor. Hop. Hop. Lan bir patla. Ben şöyle aman.
Aa, Türkmüş lan bu. Türk yazıyor. Ben de T R mi koysam anlamadım. Hop. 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 Aa, öldü. <laughs> Patla. Ya abi son anda görüyorum ve ölüyorum. Çok saçma. Tipe bak. Ben sana vuracağım canım istiyor. Hop. Zo.
I C T is not a developer. I C T is not a developer.
Ben şey paramı biriktir. Ya bir sus ya. Ben paramı dokuz bin yapıp şey alacağım.
I C T is not a developer.
O çekiç var ya, bum. Ondan istiyorum. Ah. Tronor. Ya yine mi reklam ya? Şu şarkıları açmayın ya. Video çekiyor burada. Video çeken bir insan vurulmaz. Git. Gelme. Oh! <laughs> Abi yok, yine aynısı oldu. Son anda gördüm. Böyle arkacılar da oluyor ya.
I C T is not a developer.
Arkacılar böyle vurmak istiyorum. Bakın gördüm, adamın üzerinde denedim. Öyle vurmak istiyorum.
I C T is not a developer.
Ya yine mi Toro? Tronor. Ha, o nasıl bir isim lan? Drone yazsaydın kardeşim, baş çok uğraşmasaydın, yine Tor yazsaydın. Tor yazsaydın. Yine Tor yazdın, Tor oldu. Çok güzel şarkı. Şifresini söylemek isteyeceğim.
I C T is not a developer.
Lan yeter yeter. Manyak. Tor al.
I C T isn't a dev.
<laughs> O dep yapıyor şimdi sen görürsün. Aha bak babası. Arkadaşlar bakın bakın. Nerede o lan? Baba şurada ya dans ediyor. Bu kafası. Sensin o değil mi? Şimdi görüyorsun. Ne oldu? Kardeşim team ona. Team. Zaten sen Türk müsün lan? Sen Türk değil misin? Geber o zaman. Türklere vurmayalım.
Tamam abi sen bitir. Ben de silah alacağım. Ben silah çok iyi oynuyorum. Hayır silah ol. Hani şimdi yanımda oğlum. Silah çok fena. Oyunun silah çok fena. Bu arada ben silahla çok iyi oynuyorum. O yüzden silahla oynayacağım biraz daha. Bakın istemiyorsanız kaçın. Ben çok iyi oynuyorum bununla. Bakın. Noob kafa. Ah ya abi görmüyorum bakın. Bu ölenleri görmüyorum ya. Ne oldu lan? Ha işte böyle olursun. Lan noob kafa. Tamam hadi tip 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 tip. <laughs> Manyak bu çocuk. Eğer beni öldürürsen rap yaparız kardeşim. Aa ben seni öldürmemiştim. Gel lan buraya. Aa. Tipe bak. Adı üstünde noob. Aa. Sıkamadım. Sıkamadım. Lan yukarıda iki tane noob var. Noob oğlum ya. <laughs> Ama ne yakıştı lan. Bekle. Gel. Al. Keko canlar. Ah ya oğlum çıkarken adama vurulmaz. Bakın. Bekle senin gibi noob'un ağzına tükürmez miyim ben? He? Tükürmez miyim ben? Ya abi ne yapıyorsunuz? Ölüyorsun işte. Hı. Dur.
I C T's not a developer.
Ya. Sen bekle. Bekle bekle bekle. Ya olmaz. Bekle ne? Şarkı açacağız biz yürü. Bu nasıl şarkı ya?
I C T's not a developer.
Bir sana vurursan ölmez ama o sana vurursa ölür. Bu nasıl bir şeydik arkadaşlar? Ne oldu? Hocam. Ya abi niye yukarı çıkıyorsun? Yukarıda ne şey var abi yukarı çık. Şu noob'lar var ya o noob'lar. Allah. Cellat cellat gel bak cellat. Bak Türk'ü niye vurmuyorum? Bak Türk ismi var. Zo. Böyle vuruyorlar.
Lan silah. Ne bakıyor?
I C T's not a developer. I C T's not a developer.
Böyle bir şey ya. bir, iki, üç, dört, beş. Nerede? Ya burada beşinci. Beşinci. Ya çüş, bir daha çıkmadık. Bir bismillah ya. Oğlum bunların hepsi arkacı lan. Bunların hepsi arkacı. Arkacılara oyunda yer yok. Anladınız mı? Çabuk yukarı yukarı.
I C T is not a developer.
Ne oldu lan? Ne yaptı lan? Ana ne oldu orada?
I C T is not a developer.
Ben oraya bir ateş edeyim de şimdi. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Aa bitti, ben kazandım. Aa, en büyük kill benim oğlum. Cellat ne oldu? Ne oldu lan? Ay ne oldu lan? Pislik. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum ki zaten. Osman Adam öyle bir şey dedi. Aa bak bende ne ne var? Ağzına tükürecek bir şey var bende de. Evet. Geç kaldım. Eğer siz nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim ya. O değil de. Şuraya bir atsam. Ee, aynen. Aynen kardeşim. Sen orada hiç yoksun. Yokmuş. Ciddiyim yokmuş. <laughs> Şaka değil, yokmuş. Aa benim aklımda kat oynarken hesabım çalmıştı. <laughs> Neyse bu hesapta ama. Bir de bu hesapta bir de bir de kat hesabım vardı. Tam bir de kıyafetin değiştirdiğini anladım. Ya bu, bu hesabımda vardı, o da gitti, G G oldu. Şifresini sallamışım. Niye bir şifreyi sallayayım ben? Niye? Neden? Bir, bir sürü Robux gitti oraya. Ben bunu vursam <laughs> yeter lan. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz? Buradayım. Bu nasıl bir tip? Yatıyor lan bildiğin. Biri biraz komik olabilir. Evet komik. Komik değil yoksa böyle böyle.
Vurdum mu lan? Vurmamış. Öldü. Öldüremedim ama. Birisi öldürdü. Hop. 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 Oy. Hop. Hop. Ha, öldü. Hop. Gel gel. Gel gel gel. Babana gel oğlum. Babana gel. Geldi. Geldi.
I C T isn't a dev.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yoksa ben onları gebertene kadar duracağım. Ne bakıyorsun? Cellat. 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 Yeter. Ha bir de kılıç bakıyor. Gel buraya. Gel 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 gel. Neyse arkadaşlar ben bunu dövüp geliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.